Arkadaşlar hepinize selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere boğa burçları için Aralık ayının aşk bakımını yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınıza alın niyetlerinizi bir bakalım. Bu kişiyle ne gelişmeler yaşayacaksınız? Eşiniz de olabilir, sevdiğiniz insan da olabilir. Kim için niyet alıyorsanız o kişi için dinleyin lütfen. Evet arkadaşlar. Aranızda bu ay içerisinde yüzleşme olacak arkadaşlar. İletişim karşılıklı olacak. Sanki çoğunluk görüşmüyor gibi, iletişimler kesik gibi ya da bir soğukluk var gibi görünüyor. Anlaşamadığınız konularda bir araya gelip bu ay içerisinde karşılıklı görüşmeler olacak arkadaşlar. Eğer engelliyseniz, çünkü bazılarınızda engel konuları da gözüküyor. Yani bu sosyal medya engeli olabilir, aile engeli olabilir. Hani hepinize göre değişecektir bu engel. Fakat bu konularda bu ay içerisinde konuşulacak, çözülecek ya da engelliyseniz sosyal medyada açılacak gibi gözüküyor bu engel. Duygu ve düşüncelerinizi çok mu ortaya verdiniz arkadaşlar? Beraberliğin içerisindeyken çok mu emek çaba gösterdiniz? Sanki bunu yapanlarınız olmuş. Bu kişi de hani biraz size bencilce davranmış, sevgisini göstermemiş ya da ilgi alaka vermemiş, aynı şekil karşılık vermemiş gibi. Belli bir süre böyle yapmış olabilir. Gel git durumları da olmuş sanki aranızda. Çoğunluk bu şekilde e, götürmüşsünüz beraberliğinizi ama emek çaba gösteren taraf hep siz olmuşsunuz. Bu kişi kendini çekmiş ve korkakça davranmış. Yani beraberliğin sorumluluğunu almamış. Alması gerekirken almamış, kaçmış gibi. Arkadaşlar korkakça davranmış işte bu kişi ama siz artık sanki bu insana tepkimi verdiniz. Adım attıysa dahi olumlu mu olmadınız? Yani bu kişi şu an çok düşüncede. Bir şeylerin değiştiğinin farkında ve size artık önceki gibi davranırsa kaybedeceğinin de farkında. Artık rahat davranamıyor gibi. Bunu çoğunluk başarmış arkadaşlar. Ne yaptıysanız davranışlarınızda bu kişi bir şeylerin farkında, üzgün gözüküyor. Evet, iki niyeti var. Şu an bekleme enerjisinde her iki tarafta diyor bakın.
Yani bu kişinin de kararını verdiğini görüyorum ama ikilem yaptığını görüyorum. Hani adım atmayla atmama arasında kalmış ama atacak arkadaşlar. Siz sabırlı olun. Bu Aralık ayında çünkü karşılıklı yüzleşme olacak diyor. Bakın görüşmeler olacakmış. Canlarım benim, bakımlarımda kadın erkek, evli bekar ayrımı yapmıyorum. Kim için niyetlendiyseniz o kişi için dinlemenizi istiyorum. Tamam mı canlarım? Evet, burada aranızda bağlarınız var fakat sevgiyi gösterirken sadece karşı taraf bir şeyleri bilerek yapmış arkadaşlar. Yani sizden o kadar emin olmuş ki sanki ayrılmayız biz. Ne olursa olsun biz tekrar bir araya geliriz gibi rahatlığa girmiş. Sizi kırdığını bilerek yapmış arkadaşlar. Aranızda ne sorun olduysa. Yani sizi çözmüş, ona göre davranmış fakat hatalarıyla yüzleşiyor gibi. Eğer ki siz bu insana adım attığında bazılarınız çünkü adım almışsınız ama yine bir soğuk davranmışsınız ya da adım aldıysanız da aynı böyle sıcaklığı bulamamışsınız. Tekrardan da gitmiş olabilir. Gelecek arkadaşlar, samimi gelmek isteyecek bu sefer. Ama sizde böyle bir güvensizlik olacak. Çünkü bu insana artık güvenemiyorsunuz. Sevgi var sizde, o kişide de var, karşılıklı diyor bakım ama güveninizi sarsmış. O yüzden biraz çaba emek vermesi gerekiyor. Ve bunu gösterirse size gösterenler olacak. Barışma olacak yani. Ama çaba emek diyorsunuz. Yani ben artık bu şekilde devam edemem. Yoruluyorum, yıpranıyorum. E, çünkü etrafınızda da seçenekler var, sizde olmak isteyenler var. Artık ben önüme bakmak isteyebilirim gibi düşüncelere girmiş olabilirsiniz. Evet, seçenekler çok gözüktü arkadaşlar. Auranız çok yüksek, beğenildiğinizi görüyorum. Bakın bu kişinin de etrafı kalabalık. Yani bu kişinin de etrafında onu beğenenler var fakat yine de yönü size doğru dönmüş. Başkasıyla olamaz. Arkadaş anlamında görüştüğü bayan erkek karışık ortamları var ama arkadaşlık onun için farklı. Sevgili anlamında her şey farklıymış onun için. Sizi kıskandırmak da istiyor olabilir. Ortak arkadaşlarınız varsa bu şekilde bir haberler mi alıyorsunuz? Hani mutlu gibi mi görünüyor? Ya da siz mi böyle izlenim veriyorsunuz bilemiyorum ama burada bir yanlış algılar da var diyor. Yani bir şeyler farklı gösteriliyor diyor bakın. Birbirinizin ilgisini çekmesi adına da bunu yapıyor olanlarınız var. Ya da bu kişi yapıyor bunu.
Evet, devam eden beraberliklerde sürpriz gelişmeler var. Güzel olacak arkadaşlar. Muhabbetleriniz daha iyi olacak. Fakat eğer ki aranız önceki gibi değilse de bu insanın işkolik olduğundan ya da işinin yoğunlaştığından gözüküyor. Sağlık sıkıntısı çektiğini görüyorum. Karşınızdaki insanın ya bel ağrısı ya sırt ağrısı var. Bir de romatizma ile alakalı sorunları var gibi de çıkıyor burada. Siz de çok sık rahatsızlanıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Burada sağlık sıkıntıları da çıktı. Dikkat edin kendinize. Gözyaşı dökülmüş. Yeni mi sıkıntı aldınız? Yeni mi ayrıldınız arkadaşlar? Gerçi fark etmiyor burada. Ayrılıkla alakalı gözyaşı dökülmüş. Duygusallaşmışsınız. Her ne kadar kalpten kırılsanız da bu insanı unutamıyorsunuz. Yani yer etmiş gönlünüzde. Kalbinize söz geçiremiyorsunuz. Arkadaşlar aklınızdaki kişi de sizi çok sık rüyasında görüyor. Evli bekar diye artık böyle şey yapmak istemiyorum arkadaşlar. Eşiniz için de niyet aldıysanız aynı şeyler eşiniz için de geçerli. Bunu böyle anlatayım. Bekarsanız da yine fark etmiyor. Hayatınızda birisi varsa aynı şeyler yine geçerli. Açıklamamı yapayım arkadaşlar sorulduğu için. Evet, yüzünüzde tebessüm var. Mutlu olacaksınız. Bu Aralık ayında görüşme olacak. Anlık enerjilerde küslükler çok, iletişim çok kesik. Hani çoktan beri de belki de bekliyorsunuz, gelmedi bu insan. Ya da sorunlar var. Yani beraberliğinizi yaşayamıyorsunuz. Fakat bu kişi düzelmek isteyecek. Araya üçüncü kişiyi de koyabilir, tanıdık da koyabilir, arkadaş ya da çevre, yakın çevre olabilir. Bir şeyler olacak arkadaşlar düzeltmek adına. Gözü sizin üzerinizde yani. Sizi gözlemliyor. Siz de yapıyorsunuz bunu ama siz de bir şekilde gizemli gözlemliyorsunuz. Birbirinize göstermiyorsunuz ilginizi, alakanızı. Şu an soğukluk var her anlamda. Ama meraklı, karşınızdaki insan sizi çok düşünüyor, sorguluyor kendini, adım atma isteğine girmiş ve yönü de size doğru dönmüş. Seçenekleri olsa da sizin de onun da olmuyor arkadaşlar. Başkasıyla o enerjiyi tutturamıyorsunuz. Sizde her anlamda uyum var gibi. Tutku var. Bu insan sizi de çok istiyor gözüküyor. Aranızda yaşanmışlıklar olabilir. Bunları da düşünüyor bu kişi. Siz de öyle. Yani paylaşımlar olmuş aranızda. Yakın beraberlikler olmuş. Yani sizi çok hayatında istiyor arkadaşlar. Geri istiyor. Yani mutluluğum oymuş diyor.
Kendi yaptığı şeylerin de farkında, pişmanlığında, yani daha da olacak pişman. Çünkü neden? Bencillik yapmış. Yani siz ona ilgi gösterirken o sorumluluk almamış. Ondan dolayı da bu şekilde olduğunun farkında. Bir arkadaşınız var ya da onun bir arkadaşı var. Onunla konuşuyor, yani senin hataların da vardır diyor. Ona hatalarını yüzüne vuruyor. Evet arkadaşlar. Ve egolu, çok egolu ve çok böyle kendine güvenen birisi bu kişi, kendi işi olabilir, ağır davranmış olabilir. Hani hareketleri böyle ağır gözüküyor. Belli bir yaşta da olabilir bazılarınızınki. Fakat bu insan eğer ki sizle ilgilenmediyse beraberliğiniz devam ederken işkolik de olabilir arkadaşlar. Biraz başka şeylere daha öncelik vermiş gibi, sizi ihmal etmiş gibi ve bunu düzeltmek adına devam eden beraberliklerde durumlar farklı olacak artık. Yani sizi kaybetmek istemeyecek. Evet, şaşkınlık işareti var. Şaşırtmış da olabilir sizi. Hayal kırıklığına uğrayanlarınız olmuş. Beklenmedik hareket yapmış olabilir karşınızdaki insan ya da bir davranış yapmış olabilir. Kafanızda dönüyor ama hep bir şey. Ne yaptıysa, ne hata yaptıysa çok pişman. Düşünüyor yani. Hani bunu nasıl toparlayabilirim ya da nasıl düzeltebilirim? Aramız iyi olur mu? Biz tekrardan bir araya gelir miyiz gibi gibi çok böyle hayali var, düşüncesi var. Evet canlarım, ama karşılıklı burada kesinlikle görüşme yapacaksınız. Bakın. Burada görüşmeniz var. Biraz süreci var. Çok da uzun bir ihtimal değil ama görüşeceksiniz arkadaşlar. Ama kıskançlık da var. Bu beraberlikte çevrenizde ya da arkadaş çevrenizde kıskançlıklar da olmuş. Kafanızı karıştıran kişiler de olmuş. O kişinin de öyle olmuş olabilir, sizin de. Evet, üçüncü kişiler karıştı mı arkadaşlar? Zaten olaylar farklı yerlere gidiyor maalesef. Beraberliğinizi kendi aranızda yaşamaya çalışın. Fırsat vermeyin kimseye canlarım benim. Burada çünkü güçlü bir bağ var. Eğer kalbiniz boşsa da hayatınıza birisi girecek bu Aralık ayının ikinci haftasında. Yani teklif alabilirsiniz, birisine evet diyebilirsiniz ve böyle yeni heyecan, yeni bir duygular böyle coşabilirsiniz yani. Ama böyle her şey dozunda. Alma verme dengesini koruyarak ilerlemenizi istiyorum. Tanıyın yani bu insanı bu şekilde tanıyın. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.